Ve kalktık. Gün cumartesi ve temizlik günü. Yardımcı abla da geldi şimdi erkenden. Saat daha dokuz bile değil. Şimdi ben de gardırobumu düzelteceğim. Onları indireceğim. Başlasın cumartesi.
Günaydınlar, tünaydınlar, iyi geceler ve iyi akşamlar. Günün hangi saati videoma denk geldiysen hoş geldin. Kocaman bir merhaba. Ben Gülay Fit, fitness antrenörüyüm. Belli sebeplerden bu serinin birinci gününde var kilo aldım ve otuz günlük büyük challenge'da sizinle bir değişim başlattım. Hem hayatımı günlük hem yediklerimi içtiklerimi ve egzersizimi sizinle paylaşıyorum. Durma, sen de bize katıl ve başla.
Bir bardak su içeyim dedim. Saat on oldu neredeyse. Hala bir bardak su içmedim. Şöyle bir su hazırladım kendime. Yardımcı abla hala iki yer temizledi. Şimdi üçüncü yerde. Ben de kendi dolabımın içini birazcık düzelttim. E, içime sinmedi ama dağınıklığı gitti ama düzenli değil hala. E, üstüme yıkılmıyor ama düzenli şipşak her şey şey değil. Onları da düzelteceğim ama şöyle yapmam lazım. E, şu an kurutma da normal makinede dolu diye yapmadım. E, onlar bir boşalsın. Yıkayacaklarımı yıkayıp yeniden koymak istediklerim var. Sadece düzelttim. E, ama ince ayrıntıyı yapmadım. Onları da yapacağım. Şimdi bir su içeyim. Büyük bir bardak su aldım. Biraz limon. Limonda da abartmaya gerek yok. on iki on üç damla koyuyorum sadece. Bir de sirkemden. Kimyagerler gibi oldum. Biraz fazla kaçırdım ama neyse. Şimdi bunu bir içeyim. Benim işim bitti. Yani yapacağım işim bitti. Ee, akşamdan makineyi çalıştırmamıştım. Geldim bulaşık makinesini çalıştırdım. Şimdi bir kahve içeceğim. Ve enerjim bir düşük gibi değil mi? Böyle ortamlarda gerilirim ben genelde. Çünkü her şeye yetme isteği var ya, şurayı da yapsaydım, şu çekmeceyi de indirseydim, bunu da kaldırsaydım, şu da şu olsaydı. Bunu şu an yapmayacağım. Gözüme batan ve benim için lazım olan birincil kısımları sadece düzenledim göze çarpan. Ama çekmecelerim falan da hala dağınık. Onları da düzelteceğim. Ama dediğim gibi onların hepsini, bazılarını böyle yıkama fikrim olduğu için önce bir makineler bir boşalsın, halledeceğim. Birazcık da dağınıklık şeyden kaynaklanıyor. Yazlık kışlık hala tam kesin bir ayrım yapmadığım için yazlıkları çıkardım, kışlıkların hepsini kaldırmadım. O yüzden biraz yer yok falan. Sıkışıklık aslında dağınıklık dediğim. Onları da halledeceğiz.
Evde hummalı çalışma devam ediyor. Odasını karıştırıyor Zeynep. Bu, burası böyle. Yatak odası böyle. Ve ben bu dağınıklığın içinde, Zeynep abla da burada. Bu dağınıklığın içinde ne yapacağım? Kahve içeceğim. Koydum da kahvemi. Gerçekten daha şey olmadı bu arada. Salon olmadı. Salon değil, daha mutfak temizlenmedi, pardon. Salon temizlendi. Spor ve ders çalışma odası temizlendi. Ve şöyle iki tane bundan. Bir de Türk kahvesi. Artık dayanamıyor. Şimdi Zeynep ablaya da laktozsuz süt ve şey yapacağım. Kahve yapacağım. Güzel bir Türk kahvesi. Ve hem sütlü hem şekerli kahvesi hazır. Zeynep abla. Tamam. Arkasını. Mavi mi aldın?
Mavi yapılıyor.
Mavi mi aldın?
Hayır anne, mavi almadım. Dış kapağı böyle bak. Aa, hediye, hediye de varmış. Bir saniye.
Resmen evden kaçtım. Zeynep abla hala devam ediyordu. Ee, ben ayrıntılı bir iş yapmadığım halde e, hiç oturmuyorum da. Sadece yoruluyorum. Ee, öyle oluyor genelde zaten yardımcı abla gelince. Dedim ki en iyisi ben çıkayım evden. Şimdi hazırlandım çıktım. Hazırlandım dediğim üzerime sadece şey giydim. Bir eşofman giydim çıktım. Ee, yürüyeceğim burada. Hem de bugün yayınlayacağım videonun editini yapacağım. Bugün telefondan edit yapacağım. Dedim ki at kendini dışarıya, bir nefes al. Hem sana iyi gelir hem de ortalıktan çekilmiş olursun dedim. Onları hallederim. Sonrasında da gider güzel bir kahvaltı yaparım. O şekilde. Bugün e, ve yarın spor salonuna gitmeyeceğim. Egzersiz yapmayı da düşünmüyorum. Şu an yürümeyi de spor olarak saymıyorum aslında ama dediğim gibi bir nefes almak için çıktım. Öyle. yirmi dakika oldu. Yürüyorum. Ama böyle çok yavaş yürüyorum. Yani şimdi yaktığım kaloriye baktım. Hani yürümeyip yatsam da aynı kaloriyi yakardım, emin olabilirsiniz. Böyle sendeleye sendeleye gidip gelmiş gibi oldum. Şimdi eve gideceğim. Muhtemelen Zeynep ablamın da işi bitmiştir. Saat bire geliyor. Ee, yarın geliyor çünkü. Gidip bir kahvaltı hazırlayacağım. Kahvaltımı yapacağım.
Ve Zeynep abla gitmiş. Evde tertemiz. Şimdi güzel bir kahvaltı hazırlayacağım ve burada yiyeceğim. Balkonumu çok seviyorum gerçekten. Çok güzel oluyor. Ama en çok tadını tabii ki de bu fındık çıkarıyor. Heroş.
Buradan çay seçeceğim. Balkona geçeceğim artık. Şuradan yumuşak içimli bir yeşil çay alayım. Buradaki çaylarım da bitti bu arada. Evet, çeşitleri bitmiş. Markete gidince bunlardan da alayım. Bugün yumurtalarımı haşladım. Normalde ben aslında haşlama yumurta daha çok seviyorum ama haşlamayı bekleyecek zaman olmuyor. Koştur koştur olunca ne yapıyorum? Hep yağda yapıyordum omlet gibi. Bugün böyle oldu. Doğru. Balkona.
Ve kahvaltımı şöyle göstereyim size ne var. Birazcık kaşar peynir var. Bunu her zaman yemiyorum biliyorsunuz. Bugün eklemek istedim. Birazcık normal peynirim var. Yani beyaz peynir, iki tane yumurtam. Burada bir tane domatesim var. Çok azıcık yağ, tuz ve kekikle yapıyorum böyle. Bir tane airfryer'da biberim ve salatalığım var. Şimdi bunları yiyeceğim. Ve tabii ki de çayım. Hava o kadar güzel ki Zeynep'le bir dışarı çıkacağız. Sitenin içine yani. Bir kahve içelim istiyorum. Şimdi ona kek yapacağım. Kek istedi. Önce bir kek yapayım. Sonra da doğru dışarı. Benim şöyle bir ölçü şeyim var. Kabım var. Kupum var daha doğrusu. Bu yüz yirmi milim. Şimdi bununla şey yapacağım. Bütün hepsini bununla ölçeceğim. Şeker de bu, un da bu. Hepsini bu kadar koyacağım. Hemen başladım. Airfryer'de yapacağım bu arada. Sadece yarım ölçü yapacağım. Yani her şeyi çay bardağı ölçüsü gibi düşünebilirsiniz. Her şeyi çıkardım ben. Süt bu da bu arada. Hemen başlıyorum. Ve kek hamuru işi tamamdır. Şimdi onu şöyle bir kağıda koyacağım. Altındaki plastik bu çabuk yanıyor. Yapışabiliyor ama kağıtla güzel oluyor. O yüzden airfryer'da en kolay yapışmadan, dökülmeden bununla pişiriyorum. Şimdi buna ekleyeceğim.
Böyle koydum. yüz seksen derecede şimdi on beş dakika pişireceğim.
Orada pişerken ben de buraları halledeceğim. Hemen makineye yerleştireceğim. Sonra kirlileri koyacağım içine.
Sonra üstümü değiştireceğim ve çıkacağız. Hava da birazcık sanki bozdu gibi oldu. Umarım yağmur yağmaz. Ona göre çıkarız şimdi. Bu arada, eee, on beş dakika doldu. Baktım ama daha iç yumuşaktı kekin. Ben de hemen yüz altmış beşe aldım ki dış kısmı kurumasın diye yedi dakika daha açtım. Şimdi kesin pişer yani. Kendime de hemen soğuk bir kahve yapacağım. Bir espresso çekiyorum. Şimdi de buzlarını ekleyeceğim. Şunu koyabiliyor muyum acaba? Hayır. Denedik olmadı efendim, denedik olmadı. Böyle atacağız mecbur. Normalde ben bunları şey yapıyorum bu arada. Bu şekilde kaptan kullanmıyorum. Direkt çıkarıyorum. Bayağı bir yapıyorum. Yani böyle bir büyük poşet kadar, buzdolabı poşeti kadar o poşetin içinden kullanıyorum. Dolabı düzenledikten sonra yeniden birkaç kere buz yapmadım ondan. Şimdi buzlarımı attım. Ne kadar buz o kadar güzel. Sonrasında bugün gerçekten Zeynep karşımda kek yiyeceği için şöyle çok azıcık bir aroma katacağım. Bir tane çikolata kahve için aromam var. Bir de şekersiz karamel şurupum var. Ondan koyacağım. Ve çok güzel bir kahve oluyor. Gerçekten dışarıdan almışsınız gibi.
Bu arada kek şu şekilde oldu. Kestim onu. Netliyor mu? Netliyor. Zeynep'e de koydum. Şimdi bunu götüreceğiz dışarıya.
Dışarıda rüzgar başladı ama biz ısrarla yine de geldik. Bu tarafa geçsene Zeynep. Bu tarafa geç. Ara öğün yapacağım bunlarla da. Kahve bayağı güzel olmuş.
Saat aslında bayağı erken henüz. beş bile olmadı. on altı elli falan saat. Ama inanılmaz aç hissediyorum kendimi. O yüzden hemen yiyeceğim yemeğimi dün yaptığım yemeklerden. Şöyle bir cacık yaptım birazcık kendime. Şurada beş kaşık pilavım var. Ve tabii ki de kabaklı, bir içine kabak atmıştım sırf kendim yiyeyim diye ona. Kabak ve fasulyem var bu şekilde. Umarım gece acıkmam. Zeynep'e yağsız ve tuzsuz mısır yaptım. Bir avuç kadar şöyle sekiz on tane yerim diye düşünüyorum. Götürüp onu vereyim hemen. Çünkü ders çalış dedim. Mısır istedi. Bakalım ben mısırı yaptım. İnşallah o da dersine çalışır. Ben kapatacağım, bir şey yemeyeceğim dedikçe benim bir şeyler yemem. Şimdi kendime bir bitki çayı yaptım.
Şundan ne kadar yerim bilmiyorum. Bu da bitse de kurtulsam. Evde poşetin içinde var. Benden başka yiyen de yok. Öyle aralarda yiyorum.
En son bitki çayı ve kraker, sonrasında bir kayboldum. Saat birazcık ilerledi şu anda. Saat dokuz buçuğa geliyor. E, peki o arada neler yenildi? Neler? Bilmem bilir misiniz? Yer fıstıklı bir cips var. Ondan beş tane yedim. Böyle parmak gibi uzun uzun olan cipslerden beş tane yedim. Ee, Zeynep'le babası yiyordu. Öyle gördüm falan. Nereden hemen beş tane yiyiverdim ben de anlamadım. Öyle bir şeyler oldu. Bakın burada gizli saklı yok. Her şeyi size anlatıyorum ama bunu niye anlatıyorum? Yarın öbür gün otuzuncu gün gelir, ben o pantolonu giyerim. O kadar aç kaldım, ne oldu falan. Cips de yemiştim demek için. Şaka bir yana beş tane cipsten hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. O pantolonla inanılmaz bir değişim olacak. Bunu biliyorum. Instagram'da özellikle soruluyor. Giydin mi? Nasıl oldu pantolon? Ne oldu falan diye onuncu günden sonra sormaya başladınız. Ama giymedim. Giymeyi de düşünmüyorum ki hakikaten bana da sürpriz olacak. otuz günün sonunda giyeceğim. Bakalım ne olacak o pantolon. Ben de merak ediyorum. Onun dışında Teddy turundayken size bir şeyden bahsetmiştim. Su matarasından. Yurt dışından söylediğimde benim de vardı bulamıyorum falan gibisinden. Bu arada hala kanalıma abone olmadıysan abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutma. Mataramı buldum. Su mataramı buldum. Balkondaymış bugün, evde temizlik varken onu, bunu da buldum. Ee, bir beş altı yüz kere yıkadım. Ee, sonra güzel sirkeli suyla falan yıkadım. Artık mis gibi oldu. Bundan sonra elimde görürsünüz. Ben böyle ölçülü şeylerde içmeyi seviyorum bu arada. Hemen bir bardak su iç. Bu şu anki görevim bu. Hemen bir bardak su iç. Hemen bir bardak su iç. Ee, neden? Ölçülü olursa daha kolay oluyor benim için takip etmek. Ee, ne kadar içip ne içmediğimi görebiliyor olmak bana hadi hissini veriyor. Diğer türlü bardakla içtiğim zaman yani şey bir eksiklik hissetmiyorum. Ama şişede duran bir su varsa, normalde de bir buçuk litrelik e, şişeyle ben su içiyorum. Bakıyorum, ha diyorum bugün hiç içmemişim, bir yudum almışım, duruyor şişe orada. Daha içisim geliyor. Şimdi böyle olacak. Bu daha iyi oldu benim için. Bu iki iki yüz alıyor tam. iki litre bittikten sonra ben bir o iyi iyi bugün iyi geçti moduna giriyorum zaten. Benim için iyi olacak. Sizler de su içmeyi unutmayın, ihmal etmeyin. Yani güzel beslenmenin, sağlıklı beslenmenin yanında su içmek, uyku düzeni, hareket etmek de çok çok önemli. Bunu zaten hep söylüyorum. Onun dışında hala kanalıma abone olmadıysan abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutma. Günler çok hızlı geçiyor. Sen de bir ucundan başla. Her şeyi mükemmel yapmak zorunda asla değiliz. Ama başlayıp sürdürebilir, devam ettirebilirsen emin ol çok şey kazanırsın. Yani yerinde saymaktan ve kötüye gitmekten çok çok daha iyidir. Bunu hep söylüyorum. O yüzden mutlaka başlayın. Yani küçük bazı şeylerinizi değiştirerek başlayın. Hiç başlayamıyorsanız. Mesela
Ee, akşam daha erken bitirin yemeği. Ne bileyim bir gün çok hamur işi tükettiyseniz eğer sonraki gün sebzeyle beslenin gibi e, hayatınıza uygulayın. Yani nasıl kolay olacaksa sizin için. Herkes kendi vücudunu ve kendi iradesini en iyi bilen kişi gerçekten. Ha, buraya kadar videomu izlediysen kocaman bir teşekkür ediyorum. Ee, hala kanalıma abone olmadıysan abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutma. Yarın farklı bir güzel videoda görüşmek üzere.